Herkese selamlar kanalıma ve yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki bölümde Kızıldık Şerbeti'nde bizleri daha neler bekliyor olacak. Efsane bir dizi ve reytinglerimiz ne durumda herhangi bir şekilde erken final yapma olasılığı var mı? Dizimizin reytinglerine bakarsak ayrı durumda arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ben böyle bir dizinin erken final yapacağını düşünmüyorum. Sizlerde herhangi bir şekilde böyle bir dizi erken final yapmasını isteyenler videoyu beğenelim. Sayımızı gösterelim. Önümüzdeki bölümlerde Ünal'ları neler bekliyor olacak. Ünal'lar tabii ki de Görkem'lerle olan bağını, Görkem'in ailesiyle olan bağını tamamen koparacak. Fatih ve Görkem'in ayrılığını göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Çünkü Görkem'in oyunları tamamen ortaya çıkıyor. Hatta bebeği de kaybettikten sonra dediğim gibi bebek olmadıktan sonra tamamen Görkem'le Fatih'in bağı kopacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.